Minişler, minik hırsızlar. İyi seyirler. Annem harika bir yemek hazırlamış. Doyduğuma göre ödevimi yapmaya başlayabilirim. Ha? Kızım, teyzenler geldi. Ne? Teyzemler mi? Tamam anne, açıyorum şimdi kapıyı. Çiçek hoş geldin. Ben de anca şimdi giyindim. Hazırlandım. Ha, iyi. Pamuk Şeker nasılsın? Evet, iyiyim teyze. Sen nasılsın? Ben de iyiyim yavrucuğum. Teşekkürler. Hmm, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Anne, siz bir yere mi gidiyorsunuz? Evet kızım, sen dün hemen uyuduğun için sana söyleyemedim. Biz teyzenlerle birlikte mark ay alışveriş merkezine gidiyoruz. Dönüşte markete uğrayacağız ya, kafası karıştı herhalde. Aynen. Tamam. Peki köpüşle köpük, onlar da seninle kalacak. Tamamdır. Pamuk Şeker çok teşekkürler kızlara baktığın için. Önemli değil. Hadi o zaman biz hemen gidelim. Evet, hadi gel. Ve gittiler. Ee, köpüş ve köpük, hadi gelin içeri girelim. Odan odan odan. Vay canına. Ne oldu ne oldu? Oo, odaya bakar mısın? Çok güzel. Teşekkürler. En son görüştüğümüzden beri odan çok de- değişmiş Pamuk Şeker abla. Evet öyle oldu. Harika harika. Yalnız kızlar, ben benim birazcık ödevim var da onları bitirdikten sonra sizinle oynayabileceğim. He, o zaman tamam. Siz isterseniz şurada durabilirsiniz. Zaten iki dakikaya biter diye düşünüyorum. Tamam Pamuk Şeker abla. Köpüş. Efendim köpük. Biz ne yapacağız? Bilmiyorum ki. Canım sıkılmaya başladı bile. Benim de öyle. İki dakika sürecek dedi ama ben öyle düşünmüyorum. Oo, köpüş şu oyuncaklara bak. Ne? Oyuncak mı? Vay canına. Oyuncak deyince şaşırdım. Pamuk Şeker ablam büyüdüğü için oyuncağı olmaz diye düşünüyordum. Ben de ondan şaşırdım zaten. Köpüş şu çok şirin. Evet. Köpüş ya, biz bunu alsak mı? O ne demek köpük? Yani bildiğin alalım eve götürelim. Sen de beğenmedin mi? Bayıldım. E o zaman hadi çantamıza koyalım.
Ama Pamuk Şeker abla bunu fark eder. İşte ödev yapıyor, dikkati dağınık. Hayır onu demiyorum, biz gittikten sonra fark eder. Ama çok güzel. Ay evet ya. Bekle bekle çantamı getireyim Köpük. Oley. Hmm. Sana bir göz atalım. Seni eve götürdüğümde adına Snow Bear koyacağım. Hmm. Oley, matematik testim bitti. Son olarak Türkçe. Türkçe bitince çocuklarla oynayabileceğim. Köpük, köpük. Efendim köpüş. Biraz hızlı olsak iyi olacak. Pamuk Şeker abla son testini yapacağını söyledi. Kulak misafiri oldum da. Tamam hadi o zaman hemen koyalım Snow Bear'ı. Snow Bear mı? Evet, alacağımız oyuncağın ismini bu ismi verdim. Harika bir isim. Ya bir şey diyeceğim. Efendim. Acaba Pamuk Şeker abla fark eder mi? Ya bir gün sonra geri getiririz zaten, bir gün sonra da gelecekmişiz ya buraya. Hı, aslında doğru diyorsun. Snow Bear, eve gidince seninle oynayacağız. İyi de bir tane miniş aldık biz. Sen neyle oynayacaksın? Akıllım, evde bir tane daha minişimiz yok mu bizim? Aa doğru, unutmuşum. Bunu da sırayla oynatırız. İyi fikir. Birkaç saat sonra. Hmm, ve şu şekilde işaretledik mi? Harika, ödevim bitti kızlar. Aa, kapı çaldı. Annemler gelmiş olmalı. He? Duydun mu köpük? Duydum köpüş. Hadi çantamızı alıp gidelim. Evet. Beni de bekle. Hoş geldin teyze, hoş geldin anne. Aynen ya, bence de çok yakıştı giysi. Ha, hoş, hoş bulduk kızım. Aynen aynen, sana da aldık ya. Hoş bulduk Pamuk Şeker. Harika oldu bence. Anne, anne. Ha çocuklar, aferin, çantanızı da almışsınız. Hadi artık biz gidelim. Tamam ama bekle, çantalarımızı da alalım. Evet. Görüşmek üzere ve Pamuk Şeker çocuklara baktığın için çok teşekkürler. Ee, hiç önemli değil. Gerçi sadece ödev yaptım. Hadi çocuklar, çok geç oldu, hava kararmak üzere. Daha yemek de yapacağım. Hoşça kal üzüm. Görüşürüz Pamuk Şeker. Görüşürüz Pamuk Şeker abla. Görüşürüz Üzüm teyze. Görüşürüz. Hadi anne içeri girelim. Anne ben odama gidiyorum. Tamam kızım. Oley. Ödevim bittiğine göre birazcık oyuncaklarımla oynayabilirim. Hadi gel Snow.
Snow Bear? Snow Bear, yatağın altında mısın? Snow Bear, bunun arkasında mısın? Snow Bear, bunun içinde misin? Snow Bear, çekmecenin içinde misin? Snow Bear, ah, kamera kayıtları, kamera kayıtları. Kamera kayıtları, kamera kayıtları. Söyleyin bana, Snow Bear'ıma ne oldu? Oh, çocuklar. Oley be, Snow Bear'ı aldık. Ee, hadi köpüş, artık çıkaralım çantadan. Oley. E, hadi o zaman bizim bir minişimiz daha vardı ya, onu da çıkaralım. Birini ben, birini sen oynatalım. İyi fikir. He, kapı mı çaldı? Evet galiba. Ben bakıyorum çocuklar. E, tamam anneciğim. Aa, Pamuk Şeker ablanız geldi. Ne? Pamuk Şeker ablam mı? He? Hoş buldum Pamuk Şeker. Hoş bulduk teyzeciğim. E, çocuklar içeride mi? Evet evet, odalarındalar. Tamam, teşekkürler. Merhaba. <laughs> e, merhaba Pamuk Şeker abla, nasılsın? E, hoş geldin Pamuk Şeker abla. Hoş bulduk, iyiyim, teşekkürler. E, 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 bir saniye izni alabilir miyiz? Elbette, ben şurada beklerim. Merhaba teyze. Oh. Ne oldu köpük? Şey diyordum da. Evet. Şey, acaba diyorum da. Evet. Pamuk Şeker ablama bunu aldığımızı söylesek mi? Oo, arada kaldım. Ben de öyle, ondan sana sordum ya. Hmm, teyzem olsa ne derdi? Çocuklar, başkasının eşyasını izinsiz alamazsınız. Diyelim ki şeytana uydunuz ve aldınız. Onu güzelce geri vermeniz lazım. Anladınız mı şimdi? Hmm, tuzluymuş. Vay canına, teyzem tuzlu bir şey mi içti? Sen onu mu takıldın? Ha, hayır tabii ki de. Bence ne yapacağımızı ikimiz de iyi anladık. Evet. Snow Bear. Evet teyze, kurabiyeler için teşekkürler. Önemli değil Pamuk Şeker. Oh, Pamuk Şeker ablam geliyor.
Oo, merhaba kızlar. Konuşmanızı bölmedim umarım. Ee, <laughs> Pamuk Şeker abla, biz gerçekten çok özür dileriz. Biz, biz zaten bunu geri verecektik. Sadece pofudukluğunu, gözlerini, şeklini, beyazlığını ve sayamayacağım o kadar çok özelliği var ki onları çok beğendiğimiz için aldık. Yoksa ne yapalım biz senin oyuncağını? <clears throat> e, yani üstüne alınma, öyle demek istemedim. Çok özür dileriz. Al oyuncağın Pamuk Şeker abla. Evet. Kızlar, eğer benden Snow Bear isteseydiniz size verebilirdim. Gerçekten mi? Bize kızabileceğini düşündük. Aslında izinsiz aldığınız için kızabilirdim. <laughs> Ama kızmam. Neden peki? Ha? Artık çok oyuncaklarımla oynamıyorum. Ha? Zaten Snow Bear'ı da size vermeyi düşünüyordum. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Yani Snow Bear sizde kalabilir. Pamuk Şeker abla, çok teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkürler. Bir daha böyle bir şey yapmayacağımıza söz veriyoruz. Hiç önemli değil. Ee, ben buraya niçin geldim? Ee, niçin geldim Pamuk Şeker abla? Sizinle oyun oynamaya tabii ki. Saklambaç oyununu kimler sever? Ben, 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 ben. E, o zaman hadi ben ebeyim. Bakın yirmiye kadar sayıyorum. Oley! Hey! Ve kestik. Çok güzel oynadınız oyuncular. Bravo. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.